Şıralık Mahallesi'nde bulunan Fenerbahçe'ye ait arsa, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve Gökhan Kapoğlu'nun girişimleri sayesinde yönetim kurulu üyelerinin de desteğiyle Düzce Spor'a kazandırıldı. Arsanın kazandırılmasında yönetim kurulu üyeleri de büyük rol oynadı. Başkan Kapoğlu, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ederek 65. dönem Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanımız ve Düzce Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'ye Düzce Spor'un yanında olduğu için çok teşekkür ediyorum. Arsanın kulübümüze kazandırılmasında Sayın Bakanımızın ve yönetim kurulu üyelerimizin büyük rolü var. Başta Bakanımız Faruk Bey'e ve her biri birbirinden değerli yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyorum dedi. Kulübe kazandırılan arsa üzerine yapılacak olan tesisle altyapıdan Düzce'ye yeni futbolcular kazandırma hedeflerinin olduğunu söyleyen Başkan Kapoğlu, Düzce Spor'a kazandırılan bu arsada yeni bir saha ve tesis yapmayı ve bu tesisi altyapı için kullanmayı hedefliyoruz. Düzce genelinde bulunan yetenekli gençleri bir araya toplamak istiyoruz. İnşallah bu konudaki projelerimizi Düzcelerin ve değerli protokolümüzün de desteğiyle hayata geçireceğiz şeklinde konuştu.